Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yurt dışı alışverişim videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Ee, arka taraftaki seslerden dolayı gerçekten özür dilerim. Ee, ben Ali Express'ten alışveriş yaptım. Ali Express'ten ışıklı ayakkabı aldım. Ve o da bugün geldi ve çok heyecanlıyım. Şimdi bunu açacağız. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Şu şekilde bilgileri göstermiyor. Böyle. Şimdi ben bu kutuyu biraz yırtayım. Çok heyecanlıyım. Çok güzel. Arkadaşlar bakın böyle çıktı. Şöyle açayım böyle. Ay bu ne? Şöyle bir şöyle işte kutu. Şimdi bunu yırtayım. Her şeyi yırtıyorum. Çok güzel. İçinden başka U S B falan. Hah, babamdaydı U S B. U S B falan çıkıyor arkadaşlar içinden. Kablo işte. Çok güzel. Öf bir çık. Arkadaşlar ayakkabının şeyini göstereyim. Ayakkabı. Işık tarafı bu herhalde. Böyle. Dur kız nereye bas? Ben hiç anlamadım. Nereye basacağız filan onu anlamadım. Şu şekilde. Yanıyor böyle. Böyle. Şöyle. Böyle. Özür dilerim gerçekten seslerden dolayı. Bunu çıkarayım. Ben kaç numara aldım? otuz beş buçuk almıştım. Hı. Kablo buradan çıkıyor. Babam da değilmiş. Kablo şu şekilde. Ee, böyle buraya takılıyor. Ya bir... Evet arkadaşlar şöyle bir U S B kablo çıktı. İkisine takmak için şurada şeyler var. Şunu da çıkarayım. Ben çok beğendim. Şöyle bir daha göstereyim. Şurada şöyle bir yeri var. Oraya. Şu şekilde. Let's go, let's go. Böyle dans ederken bu da renk değiştiriyor. Bu şekilde. Çok güzel. Bunlar benim canlarım. Evet arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim alışverişimi. Sade beyaz aldım. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Ay. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bu ayakkabı AliExpress'ten aldım. AliExpress'te bulabilirsiniz. Farklı çeşitleri de var. Görüşürüz.